Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU Kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Labubu Gözlük Köprüsü oynuyoruz. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Allah, bir vurdum. Hayır. Şimdi arkadaşlar burada bitirirsek 10.000 TL kazanıyoruz. Şöyle 10.000 TL falan kazanıyoruz. Burada bakınca kolay gibi gözüküyor ama ilk başta böyle belli oluyor. Sonra ikili olanlar çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Şöyle. Çok tatlılar. Bence güzel bir oyun olmuş. Biraz sesini açalım mı müzik yoksa? Şöyle. Oyuna dönelim. Ses gelmiyor nedense ya. Acaba hangisi bana düz gibi geliyor ama iyi ki atlamamışım. Şöyle. Bazıları düz. Yani Squid Game'in köprü oyunundan bence kolay bir oyun. Bakın bu kadar yol geldik. Arkadaşlar şimdi böyle bir anlaşma yapacağız. Ben atlamayacağım. Ağlamak istemiyorsan sen de baş ver dünya. Aa, kırmızı labubu. Orada da mor labubu var arkadaşlar. Yeşil yok mu? Yeşil labubu. Ya bu. Hı, burada. Tamam, buymuş. Aa, onu atladı. Aa, tamam. Şu arkadaşlar. Tamam. İkinci sıradaki burası. Şurası. Burası. Kameradan benim şeyim ters mi gözüküyor hiç bilmiyorum. Size göre burası. Bana göre burası diye düşünüyorum. Lola var. Aa, labubu almışlar. Ben de şeyde labubu alacağım arkadaşlar. Şu an mavi labubunun üzerindeyiz. Müdüresi değil mi olmuş? Ya. Seni fırlatayım mı? Ne fırlatmanın karşılığı ne? 19 Robux. Güzel. Bence çok pahalı değil gibi geldi bana. Fırlatmak isterseniz mesela şurada mesela sonunda takıldıysanız fırlatabilirsiniz. De sona çok yaklaşmışsınız arkadaşlar. Bu oyunda sabır gereken bir oyun. Hiç atlamayacaksınız. Karşısındaki kişi atlayacak. Sabır isteyen ben. Bir tane şöyle lava var. Çok tatlı, bize yol gösteriyor. Düşünce tekrar gelir bence. Ben de yapacağım, herkese yardım edeceğim. Kim var? Hah, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Bu. Bu. Mark istemiyorsan. Ha, yaptık onun sayesinde arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkürler. Birileri Brookhaven'a giriyor ya. Brookhaven'a girmeyin ya. Ya fırlatmayacağım seni. Ay. Ücretsiz arkadaşlar. Pembe labubu alalım. Ücretsiz. Labubu. Labubu. <laughs> Ay, bunun için bayağı para biriktirmemiz gerekiyor. Şöyle onun için hemen böyle koşalım. Koşalım, koş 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 koş. Zıplama şey mi geldi ya? Çok hızlı zıplıyorum da. Şöyle. Daha rahat oynanıyormuş ya böyle. Bu kız biliyor yolu. Bu kız biliyor yolu. Bu kız biliyor. Bu kız biliyor arkadaşlar. Onu takip ederek gidebiliriz. Kız beni düşürecektin kız. Bence şurası arkadaşlar, ne diyorsunuz? Evet burası. Orası burası. Ay, yapmak istemiyorsan sen de yavaş verdin. Kardeşim bak buradan böyle yapıp bak şimdi. Pişt pişt böyle yapıp tamam mı? Böyle yapıp böyle yapıp burası. Heh. Ama pembe labubu kaldı orada. <gasps> Düşme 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 düşme. Ya düştü arkadaşlar, düştü. Atla. Ben senin kafana atladım. Şuraya atla. Evet. Bu arada ücretsiz hediyenin gelmesine çok yaklaştı. Ve onu görürsek onun sayısını ona tıklayacağım. Bu kız biliyor yolu. Diyecektim. Ki 17, 16, 15. Bana da göster yolu. Bana da. 9, 8, 7. Şuna arkadaşlar ücretsiz hediyeler. Tam 3 saniye kaldı. Ama aldım. Ayıcık kız anlam. Benden büyük bir ayıcık ama olsun. Ben. Uçan ben, uçan ben. Help me, help me, help me. Yardım edin, yardım edin. Teşekkür ederim canım benim. Teşekkür ederim. Çok iyi bir insansın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gitti mi? Gitti. Gelecek mi? Gelecek. Gelecek bence, geliyor.
Gözüm kapanıp açılıyor. Arkadaşlar siz labubuları seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Yorumlara yazın. Bilmiyorum. Bazı oyuncaklar var ki labubudan tatlı diye düşünüyorum. Ama bunu da seviyor muyuz? Seviyoruz. Ama beni kurtarmaya gelmiyorlar. Çok fazla bekleyeceğim gibi gözüküyor. En buraya yakın benim ama en de zor durumda kalan benim arkadaşlar. Biraz geleyim de bir tane ekip var. O uçan halılı da buraya geliyor. İnşallah beni kurtarırlar. Önümde mor ve pembe bir labubu var. Ben de bunu denim. Bunu denim, bunu denim, bunu denim. Ah! Şaka mısın? Şakasın. Ben oynamıyorum ya. Tezgah bu ya. Of ya. Kendi şeyimi, kendi kuyuma kendim düştüm ya. Of ya. Neyse en baştan başladık. Sorun yok. Yola devam ediyoruz. Ay kız düştü. Yazık kıza. O da kendi kuyusuna düştü. Bu oyunda herkes kendi kuyusuna düşüyor yani. Kız gel kız kız. Hii, yanlışlıkla atladım bak yine kendi kuyuma düştüm. Bu sefer dikkatlice oynuyoruz. Helikopter ama uçan hava bence daha güzel. Allah kız senin yüzünden düştüm kız. Kız elimde iki tane insan var. Ben bu kostüme yapıştım. Bilmiyorum bunun oynayışı daha kolay geldi bana. Ama kız, ama kız, ama ama ama. <gasps> Beni neden fırlattı? Umarım doğru düşerim diyecektim ki. Kız beni fırlattı. Kıza yazıklar olsun arkadaşlar. Kıza yazıklar olsun. Ben gidecektim ne güzel kazanacaktım. O uçan alımı alacaktım. Sana yardım edecektim. Sen bunu engelledin kız. Arkadaşlar biraz boğazım kötü oldu. <coughs> Şöyle. Önümüzdeki insanları takip ederek gidiyoruz. Pes etmiyoruz. Hangisi? Hah kaldık işte burada. Ben de demin orada düşmüştüm canım. Şöyle burası, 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 burası. Ama demin burası boştu, orası doluydu ya. Oynamıyorum, tezgah bu.
Wow, helikopterli birisi yok. Helikopterli birisi neden yok? Neden? Acaba helikopter iki kişilik mi? Hiçbir fikrim yok. Burada benim ikizim var. Adı Jojo muydu? Öyle Jojo adlı bir ikizim var. İkizim var. Bu mu bu mu? İçimden bir ses. Bu diyor ama o değil. Bekleyeceğiz bu oyunda canım benim. Tamam, bu sefer yapacağız bence arkadaşlar. Mavi ve pembe lavaboların üstünden atlıyoruz ve mor lavaboların üstünden atlıyoruz. Bugün şiven değişti. Bugün konuşma tarzım değişti. Neden bilmiyorum. Burada hangisi yapayım bak. Bu doğru. Bunu ezberledim artık. Sürekli burada değiştiğim için. Bugün şiven ve konuşmam değişti arkadaşlar. Bugün şiven ve konuşmam değişti. Kız beni itme kız. Ben de düşüyorum oraya. Ağlamak istemiyorsan sen neye boş ver dünyayı. Kız teşekkür ederim kız. Bunu da yapayım da yanlış olmasın. Boş kalmasın. Kız düştü kız. Düştü kız, bu muydu hiç bilmiyorum. Şansa geldim. Kız ama. Ama bu. Neden, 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 neden Allah'ım neden? <laughs> Neden? Helikopter bu arada renk değiştiriyor. Yeni fark ettim. Ben altın sarısı sanıyordum. Ha, halıyla uçan, uçan halıyla uçan, uçan halıyla uçan birisi var. Bugün şivem gerçekten değişti. Kız atlasana kız, gelsene kız. Hangisi? Bu değil mi? Mavi olan. Burada 100 kere düştüğüm için biliyorum artık. Tamam. 100 kere düşmek de iyi bir şey arkadaşlar. 100 kere kaybedersin, onu bir şekilde öğrenirsin. Önümdeki birileri. Bir gruba düştüm. Çok şanslıyım. Şanslıyım. Bugün yine şanslıyım ya. Ama bu grup tek tek gidecek. Tek tek oyunu kaybedecek. Çünkü bazıları yanlışa basacak. Bazıları doğruya basacak. Bazıları hiç basmayacak. Bazıları hep bekleyeceğiz ve hiçbir zaman gidemeyeceğiz arkadaşlar. Arkamızda bir tane kırmızı lavabo var. Şunun ikisinin hayalde ikize. <laughs> Üç ikiz. Üç ikiz.
Ama orada kaldı. Ben ona çok üzüldüm arkadaşlar. Ama onun önünde birisi var. Ne şeysin ya, bize yardım etmiyorsun. Pisliksin. Bize yardım etmiyorsunuz. Hava atıyorsunuz. Ben buna ikizim. <laughs> Arkadaşım 3 oldu. 3 oldu. 3 oldu. 3 oldu. Kız yardım ettin. Kız sağ ol kız. Sağ ol kız. Düz. Düz. Ve bunu da kazandık. Bence şu anda uçan halıyı alabiliriz. Bugün hiç çenem susmadı. Alıyorum. Ah. Bir dakika. Alamıyorum. Of ya. Ay düşecektim. Biraz daha kazanmamız lazım. İki tane daha kazanmamız lazım sanırım onun için arkadaşlar. Önümde pembiş bir tane labubu var, benim ikizim. Bütün server benim ikizim olsa da bir şey olmaz. Benim bütün server arkadaşım. Önümde bir kız var, gidiyor, ilerliyor, ilerliyor. Hiç durmak bilmiyor, ilerliyor. Önümdeki bir kız düştü, oyunu kaybetti. Kızı gösteriyor ya kız. Neden düştün kız? O değil mi o labubu? Hı? Labubu. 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 <laughs> Çok tatlı söyleniyor. Gerçekten. <laughs> Onu gösteriyorlar sandım ya. Ben neden çok geride oturuyorum acaba? Ve tişörtümü beğendiniz mi arkadaşlar? Alışveriş vlogunu izleyenler bilir. Bu tişörtü. Hello Kitty'li pembe bir tişört. Ay. Mavi labubu. Ay beni düşürüyorlar kız. Beni itmeyin ha. Beni fırlatmayın ha. Bu. İleri. İleri. Değil mi? Bir tane daha kazanıp o uçan alayım. Alacağız arkadaşlar. Demek istemiyorsan sen de yavaş be dünyaya. Şöyle kırmızı pembe labubular ölerek labubu labubu. En sevmediğiniz labubu rengi ne arkadaşlar? Bunu da yorumlara belirtin. Labubu seviyor musunuz? Labubu'nun hangi rengini sevmiyorsunuz? Hangi rengini seviyorsunuz? Hangi rengini sevmiyorsunuz? Yazın, ben kahverengi rengini sevmiyorum. Kahverengi labubu var ya. Ya beni fırlatıyorlar ya. Onu sevmiyorum. Şu ana kadar en sevdiğimi bilmiyorum. Kıyafete değişir.
Arkadaşlar hadi arkadaşlar. Ama eğer bir gün de bu labubu olursa elimde yeşil çıkacağına inanıyorum. Çünkü rüyamda yeşil labubu gördüm. Bu arada gözümle birlikte kulağım da oynuyor kedi gibi. Arkadaşlar size çok güzel bir soru buldum. Labubular kedi mi? Kediden mi esinlenmişler? Nasıl bir esinlenme? Bunu lütfen bunu da yorumlara yazın. Hangisi bilmiyoruz. Burada birazcık takılacağız gibi. Önümde kahverengi bir labubu var. Ama güzel ya. Kahverengi labubu da güzel. Hiç yok da ne? O da gözünü kırpıyor. Çok tatlı. Bir çiçek fotoğrafı bakın. <laughs> Çok tatlı. Size bir soru soracağım. Gerçekte olmadı bu soru. Gerçekte böyle Labubu'ya benzeyen bir kedi gördünüz mü ya da Labubu artık neyse. <gasps> Bu neydi? Bunu Stitch. Stitch kıyafeti giymiş bir Labubu hayatınızda hiç görmedim ya da Hello Kitty kıyafeti giymiş. Ben görmedim açıkçası. Ben de <gasps> düştüm. Düştüm. Bu arada bir şey diyeyim. Bunu alabiliyor muyum? Bunu alabiliyor muyum? Arkadaşlar ama ayıp ediyorsunuz biraz. Ayıp yani. Ayıp, ayıp, ayıp. Önümde bir Slenderman abim var. Kara bir abim. O bize yolumu gösteriyordu derken düştü. Maşallah dedim. 100 gün bir gün yaşamıyor arkadaşlar. Çabucak çabucak buydu. Stitch değilmiş bu sanırım. Stitch de var ama bu bir de şey var. Köpek balığı değil. Yunus mu köpek balığı mı? Bir de bunun peluşuna sarılmış ya. Of. Ücretsiz eşya. Ücretsiz eşya aldım. Bu ne? Hız bombingi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hız bombingi, hız bombingi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hız bombingi. İyi ki görmüşüz arkadaşlar onu. İyi ki görmüşüz başkası almadan. Bir de 14 dakikaymış ya. Bir şey geldi mi size? Burada böyle yapıp böyle. Ha, bu. Bu da bu. Evet, doğru hatırlıyorum ya. Ya. Hı. Düştün abi, sağ ol benim için. Beni kurtardın. Hangisi kız? Hangisi? Hangisi? Mi? Hangisi? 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 Bak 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 düştü. Düştü. Stitch. Stitch la bu Stitch.
Benim favorimi buralarda bilmiyorum. Hepsi tatlı, birbirinden tatlı. Arkamda bir grup yok arkadaşlar. Yalnızım, yalnızım. Yalnızım dostlarım. Yukarıda birisi uçuyor arkadaşlar. Helikopterle. Yalnızım, yalnızım. Bombingim sarı. Ay sarı diyorum ya. Ne sarısı ya? Kırmızı. Yalnızım, yalnızım. Bombingim kırmızı. Ne güzel şarkı. Hangisi? Hangisi yorumlara? Yorumlara hangisi? Hangisi? Kendime bir özgüven geldi arkadaşlar. Atlıyorum. Atlıyorum. Çok iyiyim. Gerçekten çok iyiyim. Çok iyiyim. Aşırı. Bence şöyle gidebiliriz diye çok akıllıyım ben. Hangisi? Arkadaşlar hangisi? Hangisi? Bana bu gibi geliyor. Beyaz gibi geliyor. Ben neden sessiz konuşuyorum? Doğru, doğru, doğru. Bu nasıl bir şans Allah'ım. Ay, arkamda bir grup var arkadaşlar. <laughs> Hangisi bana şu gibi geliyor ama bilmiyorum. <gasps> Hadi ya, hayır ya, hayır ya. Of. <laughs> Aa, bu şeyim gitti, hız bombingim. Hı. Yolu göstereyim mi? Robux kişi. Evet, Robux. 39 Robux. Pahalı. 10 Robux yapsaydınız bile almazdım ama başkaları alırdı. Neden böylesiniz bilmiyorum. <gasps> Neden, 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 neden? Arkadaşlar bu sefer tamam güzel oynayacağım ve o şeyi alacağım, tamam. Uçan alıyı. Bu sefer güzel oynayacağım. Hiç hız yapmayacağım. Hiç hız yapmayacağım. Bana neden vuruyorsunuz acaba? Vuruyor öyle. Oynamıyorum ya. <gasps> Ücretsiz canlandırma. <laughs> Alacağım. Evet. Arkadaşlar o zaman en sona gidip düşelim. Evet, ücretsiz bir tane canlandı. Yeni görüyorum. Gün o. Bana gün o yani. Eğer en sona gidip düşersem bunu canlandırma hakkımı kullanacağım.
Şöyle. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ben de arkasından gidiyorum. Şöyle. Bu. Bu. Hangi labubu doğru? Hangi labubu katil değil? Oh şükür. Yalnızım, yalnızım. Çok güçlü. <laughs> Bakar mısınız? Çok güçlü, çok güçlü. Bu güçlü değil mi? Buna yazık değil mi? Bunlara yazık değil mi? Bunlar güçlü değil mi? Gitmeyeceğim kardeşim. Danila. Danil. Hadi hadi yaparım da yine. Hadi git Danil. Danil vallahi seni fırlatırım Danil. Danil. Bu. Hadi arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Düz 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 düz. Burası. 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 Çok iyi. Çok iyi. Beni fırlatmayı düşünmüyorsun değil mi? Beni fırlatmayacaksın. <laughs> Dayına vallahi seni tamam mı Dayına? Dayına. Unutacağız Dayına. Git, ne yapıyorsun? Beni fırlatacak. Bak geliyor, bak beni fırlatacak. Bak. Geliyor ya. Beni fırlatacak ya. Oynamam ben Danila. Oynamam Danila bak. Oynamam Dalina. Oynamam Dalina. Beni fırlatma Dalina. Beni Dalina fırlatma. Dalina bak çok fenasın sen. Çok fenasın sen Dalina. Çok fenasın sen. Oyun mu oynuyor? Benim fırlatma. Kes. Beni fırlatmayacaksın değil mi? Fırlatma beni. Yazık bana. Kaç TL ki? Fırlatamadım. Ona kadar vallahi fırlatacak beni. Vallahi fırlatacak. Vallahi fırlatacak. Vallahi fırlatacak. Canım git git sen git git beni ben almayayım. Dayına ben ölmeyeyim lütfen Dayına. Dayına. Dayına sıkılıp atlayacak arkadaşlar. Bak izleyin, bak atlıyor. Atladı. 1, 2, 3 atladı. Buraya atlamayacaktın Dalina ama yani ya. Sen de birazcık. 1. Dalina. Dalina. Dalina ne oldu? Bari önüme düşseydin Dalina. Üf ya.
Yalnızım. Yalnızım. Hayır, nereye gideceğiz? Ha, şimdi biz nereye gideceğiz arkadaşlar? Şu göz kırpana gitmek istiyorum. Lütfen. Lütfen Allah'ım lütfen. <sighs> İçimin yağları eridi. Ya bari kırıp gitseydin. Lütfen kırıp git. Help me. Yardım edin. Yardım. <laughs> Arkamda bir grip var arkadaşlar. Ama şimdi ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? Onlara yardım etmem gerekiyor. Buydu. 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 Bu bu. Bu. Gelin bu. Bu bu. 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 Bu bu. Gelin bu. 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 Gelin bu. Bu bu. Gelin gelin. Gelin. Beni fırlatmayın. Ben biliyorum. Ay canım ya. Canım ya. Kırmızı labubu ya. Çok teşekkür ederiz ya. Ve o uçan havaya alma anım işte. Ay seni fırlatmayacağım kız. Tıt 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 tıt. Hala alamıyorum. Hala alamıyorum. Hala alamıyorum. Evet, bir tane daha geçmemiz lazım arkadaşlar. Onun için çabucak geçip geliyoruz. Şöyle geçip arkadaşlar geliyoruz. Hemen. Hemencik geçip geliyoruz. Şöyle. Yarıya kadar şöyle bir gösterge yolu. Şöyle hala gösterge yolu. Burası. <gasps> Ya hayır ya. <laughs> Arkadaşlar. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı, tümden basmayı, yorum yazmayı, istek videosu atmayı unutmayın. Görüşürüz.